Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ceek vr token'ımızı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten Ceek VR'ımızda da bir düşüşümüz var. %14-13 falan gibi bir düşüştü sanırsam. Bu düşüşten sonra şimdi tekrardan düşüşüne devam ediyor yoksa bir yükseliş gelip yükselişine mi gidecek? Bunları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimize de bakıp videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Telegram kanalımızda 3 adet analiz paylaşmıştık 19 Nisan'da. Ve bu 3 analizimiz de şu anlık tuttu zaten. Yani 34 dakika içinde, 38 dakika içinde 3 analizimiz de tuttu direkt zaten. %9, %8, %9'luk ve %5'lik kadar bir düşüşlerle. Yani burada zaten bu paylaştığımız coinlerin üçü de daha fazla düşüşte yaşadı. Ama biz direkt 34 dakika içinde, 38 dakika içinde olduğu için direkt paylaşalım dedik. Yani ne kadar hızlı o kadar iyi gibi. Şu anlık zaten bunlar %9'dan daha fazla, %5'ten daha fazla bir düşüşü var. Neyse, isterseniz sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz açıklama kısmında linkimiz zaten bulunuyor dedik. Neyse, şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında TradingView'de bir grafikimize bakıp videomuzu çok uzatmadan kapatırız. Videoya geçmeden önce hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi ceek vr token'ımıza baktığımız zaman iki adet sözleşmesi bulunuyor. Biri Ethereum ve biri de BNB Smart Chain ile. Şu anlık değerimizde 1 lira 54 kuruşmuş. En son %4.5'lik kadar bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Burada bir ceek vr token'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacimi var. Hacim olarak 24 saat içinde de %36'lık kadar bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Burada dolaşan arz, max arz ve toplam arzımızdan şekilde bulunuyor. Burada şu anlık ceek vr token'ımızın listelendiği mağazalar var. Bunlardan hacim olarak en yükseği Bitay diye bir mağazaymış. Sonrasında arkasından Paribu geliyor. Sonra Second BTC, BTC, Hotcoin Global, Gate.io gibi bu şekilde devam ediyor. Son bu sol tarafımızda da TL cinsinden mağazalarımızdaki hacimleri var. Ceek vr token'ımızın. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela TL cinsinden baktığımız zaman Bitay'da 70.02'ymiş. Burada 70.26'ymış. Yani bu şekilde artık siz mesela MEXC kullanıyorsanız, Gate.io kullanıyorsanız USDT cinsinden baktığımız zaman 53.94'müş mesela Bitay'da. Gate.io'da 53.59'muş. MEXC'de de 53.72'ymiş. Yani bu şekilde devam ediyor. Biz şu anlık MEXC ve Gate.io'ya da işlem yapıyoruz. Eğer ki sizler de MEXC, Gate.io veya Binance'a kaydolmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmında %20 komisyon indirimi kayıt linklerimiz bulunuyor. Bunlardan kaydolabilirsiniz. Onun dışında zaten buradan açık pek başka bir şeyimiz yok. Grafiğimize bakalım.
Şimdi grafiğimize baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi fiyatımızın altına bir kapanış gelmiş. Bu kapanıştan sonra tekrardan bir fiyatımızın altında kapanışla ilerlediği için, yani bir tane daha kapanış geldiği için buradan itibaren artık bir düşüşün olduğunu anlıyoruz. Şurada tekrardan bir yükselmiş ama tekrardan zaten bir düşüşümüz olmuş. Fiyatımızın altında şu anlık yüzde kaçlık kadar bir düşüş olmuş bakalım. Yüzde neredeyse 5'lik kadar bir düşüşümüz olmuş. Ben açıkçası bu kapanıştan sonra, bu %5'lik düşüşten sonra en fazla %3 kadar daha bir 3,5'luk falan kadar gibisinden bir düşüşün en fazla olabileceğini düşünüyorum. Tekrardan bir %10'luk, %8'lik kadar daha düşüşün geleceğini düşünmüyorum. Yani şu anlık, yani şöyle baktığımız zaman 76-22 seviyelerine kadar belki bir düşüş gelir. Onun dışında çok da bir düşüş gelmez. O düşüşte nasıl gelir? Şöyle size göstereyim. Buradan itibaren mesela %76 falan demiştik. Oraya düştükten sonra tekrardan bir yükseliş yapar. Tekrardan yükselir, sonra tekrar düşer, sonra tekrar yükselir. Bu şekilde yoluna devam ederken yükseliş sinyalini bekleyecektir. Yani bize bir yükselişin gelmesini bekleyecektir. Bu yükseliş geldikten sonra zaten tekrardan bir yükselişe doğru devam edecektir diye düşünüyoruz. Ama şu anlık herhangi bir şekilde yükseliş sinyalimiz olmadığı için dediğim gibi, gösterdiğim gibi mesela örnek olarak da burada görüyorsunuz. Bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz şu anlık. Öyle büyük bir %10'luk kadar daha düşüşün geleceğini düşünmüyoruz açıkçası. Onun dışında zaten bir yükseliş sinyali bekliyoruz. MACD ve RSI'mizden ikisinden bir yükseliş sinyali gelirse bunu da sizlerle ya YouTube'da videosunu çekeriz ya da Telegram kanalımızdan paylaşırız bunu sizlerle birlikte. O yüzden ya abone olup bildirimleri açın ya da Telegram kanalımıza kesinlikle katılmayı unutmayın diyelim. Onun dışında zaten çok da bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi şu anlık sadece bir yükseliş sinyalinin gelmesini bekliyoruz. Yükseliş sinyali beklerken de yüzde en fazla 5'lik bir düşüşün olacağını daha çok yani en fazla şeklinde söylüyorum. Onun dışında şu anlık pek de zaten bir şeyimiz yok. İsterseniz sizleri sıkıp videomuzu da çok uzatmadan kapatalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.